Süreç başladığı andan itibaren, yani yedi Ekim'de bu olaylar başladığı andan itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti itidalli bir dil kullanıyor ve diplomasi dilini zorlayarak bu süreci, bu katliamı durdurmaya çalışıyor. Hem katliamı durdurmaya çalışıyor hem de bu savaşın bütün bölgeye yayılmasını engellemeye çalışıyor. Peki niçin olduğunu biliyor musun? Şu haritaya çok iyi bakmanızı istiyorum. Devlet aklı şu anda o Doğu Akdeniz'de ve Gazze sınırında ne olduğunu devlet aklı çözdü onu. Ve onun için de itidalli bir şekilde bu kıyamet savaşını başlatan ülke Türkiye olsun istemiyor bizim devlet aklımız. Ama manzarayı gördüm. Manzara burada Galon Tepelerinin olduğu yer. Aşağıdaki yeşil olan yer var ya, orası Galon Tepelerinin olduğu yer. Yani orası Suriye'nin Lübnan'la buluştuğu nokta var ya, oradan İsrail bir koridor açmaya çalışıyor. Lübnan'da belli bir yeri kesip ardından da o alttan hemen Amerika'nın da orada olduğunu görüyorsun. İsrail P K K Y P G olası koridoru. Bu koridorun üzerinden şu üstteki Menbiç'in ve Kamışlı'nın altındaki o yeşil bölge var ya, orası P K K P Y D'ye tahsis edilen, Amerika tarafından oraya yerleştirilen bölge burası. İsrail'in Galon Tepeleri üzerinden bu koridorla beraber P K K ve P Y D ile birleşmeye çalışıyor. Çünkü P K K ve P Y D Amerika'nın kontrolünde İsrail'in menfaatleri için mücadele edecek askeri ekiptir. Amerika onun için ona o kadar silah veriyor. Amerika onun için tırlar dolusu, uçaklar dolusu malzemeyi getirip oraya aktarıyor. Türkiye oraları temizlemeye çalışıyor. Yani Fırat'ın hem doğusunu hem batısını, iki tarafı, batıyı toparladı Türkiye. Zeytin Dalı operasyonuyla, Barış Pınarı Harekatı'yla oradaki o Türkiye üstteki İdlib, İdlib'in üstünde kırmızı olan bölgeyi de görüyorsunuz. Onun yanında hemen o Fırat'ın doğusunda olan bölgeyle beraber, Menbiç'in olduğu bölgeyle beraber yapıp Kamışlı'ya kadar olan bölgeyi Türkiye temizleyecek. Türkiye manzarayı gördü. Ortadaki mevzu Filistin mevzusu değil. Ortadaki mevzu Anadolu'ya gelmeye çalışıyorlar. Amerika'nın dört bir tarafta kurmuş olduğu, Türkiye'nin etrafında kurmuş olduğu o askeri üslerin derdi ne Rusya, ne İsrail'in güvenliği, ne başka bir şey. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin elini kolunu bağlayabilmek için oluşturulan bir durum var ortada, tablo var. İşte devlet aklı bunu gördü ve devlet aklı bunu görüp diplomasi dilini bırakmadan artık kartlarını açık oynamaya başladı Türkiye. İnsani yardım koridorlarını oluşturuyor. Aynı şekilde bütün İslam, bütün Müslüman ülkelerle beraber toplantılar yapıyor, hazırlıklar yapıyor ve Türkiye buradaki bu oyunu bozacak dostlar. Ve şu anda üçüncü Dünya Savaşı başladı. Ama maalesef bizim ülkemizde birileri o füze kendi binasına, kendi yatak odasına düşene kadar bir türlü savaşın başladığını kabul etmiyor. Halen daha gündemi Dilan Polat. Burada bir devlet aklı devreye girdi. Buradaki mesele İsrail'in Suriye'nin altından oluşturacağı Amerikan kontrolündeki, burada Amerikan üsleri var. Altta o turuncu bölgenin olduğu yer var ya, oralarda Amerikan üsleri var. Ve o koridor alttan sağlanıp üstten P K K P Y D ile buluşup ardından içerisine Kayseri'yi alan, içerisine Nevşehir'i, Kapadokya'yı alan ve Mezopotamya coğrafyasını içerisine alınan o topraklara ulaşmak. Şu andaki Doğu Akdeniz'de ve Gazze'de on dört gündür, on beş gündür bütün dünyanın gözü önünde yaşanan bu çatışma, bu soykırımın asıl hedefi Gazze falan değil. Asıl hedefi Anadolu, asıl hedefi Türkiye ve devlet aklı bunu gördüğü için burada farklı bir çalışmanın içerisine girdi. El yükseltiyor. Dünya devletlerini tehdit etmek için kalkıp açıklamalar yapılıyor. Devlet Bahçeli ayrı açıklama yapıyor. Tayyip Bey ayrı açıklama yapıyor. Ve farklı bir çalışmanın içerisine giriliyor. Hem İsrail'le hem Filistin yönetimiyle görüşmeler yapılmaya çalışılıyor. İngiltere'yle, Rusya'yla, Çin'le, Amerika'yla ayrı ayrı görüşmeler yapılıp masada bir şekilde Türkiye'nin garantör ülke olarak Filistin bölgesinde kalması için bir ortam oluşturulmaya çalışılıyor. Bir mücadele veriliyor ama bizim ülkemizdeki o İsrail sevenler ama bunu açık açık söyleyemeyenler ne oldu? iki saat kalmıştı. Hani yirmi dört saat geçti. Niye müdahale edilmiyor? Bu Devlet Bahçeli'nin böyle konuşması da acaba böyle kolpaca bir konuşma mı? Bu tarzdan cümleler kuruyor birileri. Yahu arkadaş, o mesaj sana değil. Eline numaratörü alıp ha yirmi dört saat mi? Süre başladı. Bakacağım on bir saat geçti. Ne yaptın? Hiçbir şey. E bekle az daha. Bu tarz bir diyaloğun içerisine girmek bu memlekete ihanet etmektir. Oturmuşsun, bir mücadele veriliyor. Sen bir şey yapıyor musun? Yok. Pazar günü böyle bir gezeyim dedim İstanbul'da. Kadıköy'e falan bir gittim. Bir dolaştım arabayla. Herkes alışverişinde, herkes kafelerinde, herkes içiyor, yiyor, geziyor, turluyor, spor yapıyor, müzik dinliyor. Olabilir, tamam, sıkıntı yok. Hani niye böyle yapıyorsunuz diye kimseye bir şey dediğimiz yok. Ama sabahtan akşama kadar Starbucks'ta oturup da kahve içen adam sosyal medya üzerinden bu milletin ve bu devletin ve bu devlet yetkililerinin verdiği psikolojik savaşa kulp takmaya çalışıyor. Onu basitleştirmeye, onu itibarsızlaştırmaya, onu magazinselleştirmeye çalışıyorlar. Ama ne hikmetse bu memleketin değerlerine sahip olan insanlar da maalesef aynı cümleleri kendi aralarında goygoy malzemesi olarak, gırgır malzemesi olarak kullanıyorlar. Devlet Bahçeli şöyle demiş: ha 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 ha, yirmi dört saat nereye giriyorsun baba ya? Türkiye oraya girebilir mi ya? Orada Amerika var ya. Oraya şimdi Fransa'da geliyor. İsrail oradan düğmeye bastığı zaman gider. Bütün para onlarda. Ticaretini keser. Bu kabul edilmiş bir çaresizliktir. Bir Müslüman bu kabul edilmiş, kabullenilmiş çaresizliğin içerisine düşmez.
Allah var, Allah. Plan kuruyor birileri. Envai çeşit plan kuruyorlar. Altlardan koridor oluşturuyorlar. Efendime söyleyeyim P K K'yı devreye sokuyorlar. İran'dan açıklamalar geliyor. Amerika savaş gemisini getiriyor ki o sizin gördüğünüz iceberg'in görünen yüzü. Asıl savaş, asıl mücadele, asıl kavga Akdeniz'de denizin altında yapılıyor. Şu anda denizin altı birbirine girmiş vaziyette. Bunların hiçbir tanesini görmüyorsun, hiçbir tanesini anlayamıyorsun, okuyamıyorsun. Oturmuşsun üç beş tane sosyal medyadaki hiçbir şeyden anlamayan üç beş tane zibidinin yazmış olduğu, çizmiş olduğu o cümlelerle kendine bir bakış açısı, kendine bir muhabbet alanı oluşturmaya gayret ediyorsun. Yapma kardeşim. Devletinin yanında dur. Devlet gece gündüz mücadele ediyor. Ben de bir şey yapacağım. Eğer bir şey yapacaksan kalbinle buğz et. Yanına kimseyi yaklaştırmayacaksın. İsrail'le, Siyonistle alışveriş yapmayacaksın. Abi öyle bir ürün koymuşlar ki almazsan yaşayamazsın. Allah senin nefesini ve ömrünü Allah veriyor. İsrail'in firmaları değil. O Siyonistlerin firmaları değil. Plan kuruyorlar bak. Alttan ilk önce Golan tepelerine almaya çalışıyorlar. Çünkü tepelerden nereye gelecekler abi? Oradan Ürdün'e, Lübnan'a inecekler. Oradan da Şam'ın altından Suriye'ye girecekler. Zaten şu anda bu koridorun yarısında Amerika'nın askeri üsleri var. Bu koridorun oradan yukarıdan P K K, Y P G terör örgütleriyle buluşup ardından da Türkiye'ye yakın zamanda savaş açacaklar. Savaş açacaklar ve o zaman ne zamanki füzeler, ne zamanki bombalar bizim Taksim Meydanı'na düşer, ne zamanki Ankara'ya düşer, ne zamanki kendi mahallemize, kendi evimize düşer, o zaman galiba birileri savaşta olduğumuza kani olacak, ikna olacak. Bizim ülkemiz son yedi sekiz senedir savaşın içerisinde, haberiniz var mı? Gidin bakayım Hatay'da, Reyhanlı'da, Gaziantep'te, Kilis'te, Osmaniye'de oradaki insanlarla bir konuşun bakayım. O insanlar aylarca, günlerce füze menzillerinde yaşadılar. Kiminin evi vuruldu, kiminin kızı öldü, kiminin caddenin ortasında kardeşi, babası öldü. Biz savaştayız ama ilk defa Türkiye bir akıllılık yaptı ve savaşı kendi topraklarından dışarıya atıp orada düşmanla çatışmaya başladı. Ama kendi topraklarımızın içerisinde bomba patlamadığı için, sokaklarımızda tanklar gezmediği, üzerimizden F on altılar uçmadığı için birileri bizim savaşta olduğumuza inanmıyor, razı olmuyor. Onun için şu anda Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu bu açıklama psikolojik harpte bir hamledir. Bu açıklama iç kamuoyunda sabahtan akşama kadar Twitter üzerinden goy goy yapanlara verilen bir mesaj değil. O mesajın muhatabı başka. Onu dünya basınının almasını istiyoruz biz. Hakan Fidan'ın söylemleri hmm, Hakan Fidan öyle mi konuşmuş? Bir saniye ya. Bu Hakan Fidan'ın da konuşmaları bana hiç şey gelmiyor ha. Yani kalkıp oradan onu konuşuyor, buradan bunu konuş. Deme arkadaş, girme. O mesajların hiçbiri sana değil. Senin devletin savaşa girmiş. Allah rızası için devletin yanında dur. Hiç mi bir şey yapamıyorsun? Kapa çeneni, otur aşağıya. Devletinin attığı adımlara, devletinin yapmış olduğu açıklamalara. Devlet bazen elini yükseltmek için belki blöf yapıyor. Bizimki diyor ki bir saniye, bu blöftür. Ulan sana mı söylüyor onu? Devlet Bahçeli sana mı söylüyor? yirmi dört saat mühleti sana mı veriyor? O mesajı alan aldı. Onun üzerine tekrar toplantı, görüşme istiyorlar. Sen bu dilde konuşmaya başlarsan, senin siyasi parti liderlerin, senin bu ülkedeki temsilcilerin, senin bu ülkedeki belli başlı makamlarda olan insanlar bu dilden konuşmaya başlarlarsa dünya basını takip ediyor. Ulan Devlet Bahçeli bunu söylemiş diye. Belki sen bilmiyorsun ama dünyadaki bütün istihbarat örgütleri Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamanın kimin sesi olduğunu, kimin fikri olduğunu senden benden daha iyi biliyor. Onun için bu süreçte devletinin yanında ol kardeş. Boş ver, sonra konuşuruz biz. İyi midir, kötü müdür, doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Ama şu anda devletin yanında durmak zorundayız. Bu ülkeye füzeler düşecek. Etrafımızda geçen gün bir haritada gösterdim onun. Etrafımızdaki savaşların gösterildiği bir harita vardı. Öyle bir atmosfer var ki. Bir de arkadaş karşı taraftaki Allah da Kur'an-ı Kerim'de diyor ki bunları diyor birlik içerisinde görme, düşünme diyor. Bunlar diyor her ne kadar görsel olarak birlikte hareket etseler de bunların kalpleri darmadağınıktır. Kafir korkaktır dostlar. Kafir korkaktır. Onun için onu korkutacak, onu ürkütecek hamleler yapmak zorundayız. Açıklamalar yapmak zorundayız. Caydırıcı güç dediğimiz bir olay var. Şu anda psikolojik harp veriyoruz bunun içerisinde. Dik duracaksın, ara ara açıklamalar yapacaksın. Ama ne hikmetse bizim ülkemizdeki birileri oturmuş, o o kadar mı saat söyledi, bu bu kadar mı saat söyledi, bunun muhabbetindeler. Etmeyin. Etimizle, kemiğimizle bu devletin yanında durmak zorundayız. İster Galatasaraylı olalım, ister Beşiktaşlı, ister Fenerli, ister Trabzonlu. İster C H P'li olalım, ister M H P'li, ister İyi Partili, ister AK Partili, şu partili, bu partili önemli değil. Düşman üzerine geldiği zaman, düşman seni yok etmeye başladığı zaman, düşman senin topraklarını işgal etmeye karar verdiği zaman senin hangi partiyi tuttuğunu, hangi mezhebe inandığını, hangi ırka mensup olduğunu, Laz mısın, Kürt müsün, Çerkez misin, onlara bakmaz. Şu haritaya bir bak arkadaş. Şunun ortasında duruyorsun. Son otuz yılda senin etrafında olan savaşlar bunlar. iki bin üç Irak Savaşı, doksan bir Körfez Savaşı, iki bin on bir Suriye İç Savaşı, iki bin dokuz Gazze Savaşı, iki bin on üç Mısır Darbesi, iki bin on bir Libya Savaşı, üst tarafta doksan sekiz Kosova, doksan iki doksan beş Bosna, en üst tarafta iki bin yirmi iki Ukrayna Rusya, Abazya Savaşı, Rusya Çeçenistan Savaşı, Ermenistan Azerbaycan Savaşı. Böyle bir coğrafyanın içerisindesin sen ve otuz yıldır etrafında envai çeşit savaşlar yapılıyor ve sen bu savaşların hiçbir tanesine dahil olmadan bütün krizi, bütün süreci Yönetmeye çalışıyor. Aynı zamanda da teknolojini, savunma sanayini geliştirmeye çalışıyorsun. İHA'lar, SİHA'lar yapıyorsun. Güdümlü füzeler yapıyorsun. Denizaltıları yapıyorsun. Fırkateynler yapıyorsun. Savaş gemisi yapıyorsun. Bütün lojistiği sağlayabilmek için hızlı trenlerinden deniz yollarına, otobanlara kadar her tarafı böyle ağlarla örmeye çalışıyorsun. Ekonomiyi bir yandan ayakta tutuyorsun. Ve bütün bunları yapan Türkiye bundan yedi sekiz ay önce on bir şehrinin yerle yeksan olduğu bir deprem geçirdi. Ve şu anda hayatı normale tekrar çevirdi. Tüm bunları başaran ülken şu kadar ateşin içerisinde üzerine hiçbir ateş düşmeden şurada durabilen ülkenin yanında durmuyorsun. Oturmuşsun sosyal medyada aptal aptal, salak salak, oraya üç saat kaldı. Bakacağım Devlet Bahçeli ne yapıyor? Kolpa mı yapıyor? Türkiye oraya giremez. İsrail anında öldürür. Ekonomiyi çökertir. Amerika şunu yapar, bu bunu yapar diye halen daha senin düşmanlarının karına olacak cümleler kuruyorsun, paylaşımlar yapıyorsun, sözler söylüyorsun. Ondan sonra da benimle beraber oturup biz Kurtuluş Savaşı'nda bu ülkeyi kurtardık, biz Kuvayi Milliyeciyiz, biz Atatürkçüyüz, biz Vatan Millet Sakarya yapıyoruz diyorsun. Yapmayacaksın. Devletinin yanında duracaksın arkadaş. Devletinin yanında duracaksın.